İzmir Atatürk Stadı'nda haftanın en önemli maçlarından biri Altay Diyarbakırspor karşı karşıya. Gelişen Altay atağı. Sol kanatta Alp. Karşısında Selçuk vardı. Yerden çevirdi. Gelişine vuruş avuta gitti. Adem vuruşun sahibiydi. Yine Adem. Yasin önüne top istedi. Onun önüne doğru Yasin karşı karşıya, bu arada bayrak kalktı. Top ağlarda ama pozisyon gol değeri kazanmadı. Uzun mesafeli bir top. Defansın arkasına bir anlık şaşkınlık. Adem giriyor araya ve top ağlara gidiyor. Adem Büyük. Altay bir, Diyarbakırspor sıfır.
Altay takımında gol atan oyuncu yirmi bir numarayla Adem.
Son haftaların yükselen değeri Adem. Serkan'la Harun arasındaki bu boşluğa ayağını sokuyor ve siyah beyazları öne geçiriyor. Peşinden kaleci Cenk'ten bir hata ve Serkan Özsoy. Az önceki golde hatası bulunan Serkan bunu attığı golle affettiriyor. İşte Cenk Serkan'ın önüne bırakınca topu bir birlik eşitlik geldi. Peşinden direkten oyun alanını terk eden topu izledik. Altay adına şanssız an. Kendi yarı sahasından çıkamıyor Diyarbakırspor. Adem kaleye baktı. Uzaktan vuruşunu yaptı avuta. Kaleci Cenk uzun kullandı. Ceza sahası içinde Yasin, Serkan Özsoy'un arası ve karar penaltı. Gökhan Güneşer penaltı noktasını gösterdi ve işte pozisyon. İşaret geldi, İbrahim iki bir. Altay iki, Diyarbakırspor bir. İşte İbrahim Öztürk'ün golü. Yasin'in pozisyonu offside. Ercan, Yasin'i iten oyuncu Diyarbakırspor'da Gökhan Güneşer kendisini uyardı. Ama ortam gerildi. Her iki takım futbolcular arasında itişmeler. Ercan'la Adem, Abdullah'la Erdi. Adeta söz düellosuna giriştiler. Cem Baki de geldi, araya girdi ve Altay takımı teknik direktörü Feyyaz Uçar da saha içinde futbolcularını uzaklaştırdı. Yasin ve Murat'a birer sarı kart gösterdi Gökhan Güneşer. Oyun yeniden hareketlendi. Pas geriye doğru. Cem Baki ceza sahası içinde. Cem Baki ortası içeriye doğru, kafa vuruşu. Kaleci Harun. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Altay'ın iki birlik üstünlüğü. Üçüncü gol arayışları. Adem arkadaşlarını bekledi. Pasını çıkardı. Gol pozisyonuna son anda bir müdahale, top dışarı gitti.
Köşe vuruşu kullandı Diyarbakırspor. Bülent arka direkte, kaleciden sekti. Gol pozisyonu, kaleci Cenk. İkinci gole izin vermedi. Peşinden Hüseyin ortaya çeviriyor. Kale boş. Hadi. Bir ayak uzatamadı orada topa. Abdullah. Selçuk. Geriden bir vuruş. Yerden kaleci Cenk'ten döndü. Hüseyin yine Cenk. Harika kurtarışlar Cenk'ten. Diyarbakırspor beraberlikçi yükleniyor. Atağa destek geliyor. Orta arkada kafa vuruşu iki iki. Bülent'in golü. Diyarbakırspor doksanıncı dakikada beraberlik golünü atıyor. İzmir'de puanlar paylaşılıyor. iki iki.